Merhaba arkadaşlar, ben operatör Doktor Ömer SAĞIR, plastik ve estetik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere nasır tedavisinden bahsedeceğim. Çünkü nasırla ilgili çok fazla bilgi kirliliği var ve bundan ötürü hastalar çok zaman kaybetmekte ve bu nasır ağrılarıyla bayağı bir zaman acı çekmektedirler. Bir plastik cerrah olarak size hızlı ve etkili nasır tedavisi nedir bunu açıklayacağım. Eğer hazırsanız videomuza başlayalım. Nasır tıbbi ismiyle hiperkeratoz nasıl oluşur? Derimizin dışından gelen herhangi bir travma, sıkı ayakkabı giymek, herhangi bir alet vasıtasıyla cildimizde oluşturulan tahriş sonrasında meydana gelebilirken aynı zamanda da cildin altındaki kemik çıkıntılar da nasır oluşumuna neden olabilir. Çünkü derimiz dışarıdan gelen travmalara karşı sürekli reaksiyon gösterir ve zamanla büyüyebilir. Nasır zamanla büyüdüğü için ilk başta ağrı hissetmezsiniz. Orada kaba bir deri hissiyatı olur. Bu kaba deri eğer önlem alınmazsa gittikçe büyür ve ağrılı bir hale gelir ve sizi sosyal hayatınızı bozmaya başlar. Yani elinizdeyse elinizi rahat kullanamazsınız, ayağınızdaysa ayağınızı rahat kullanamazsınız, üstüne basamazsınız vesaire. Bu gibi durumlarda nasırı tedavi etmek gerekebilir. Ama benim bir plastik cerrah olarak nasır tedavisinde daha çok önerim cerrahi tedavidir. Çünkü krem ya da solüsyonlar başlangıç aşamasında işe yaramaktadır. Ama nasır ilerlediği zaman çok fazla krem ya da losyonlar ya da ılık su tedavileri gibi diğer tedaviler işe yaramamaktadır. Eğer nasırın altında yatan nedeni kaldırmadığınız sürece nasır hiçbir zaman tedavi olmayacaktır. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani örneğin cilt altındaki kemik çıkıntıyı ortopedi doktoruyla tedavi etmezseniz veya dar ayakkabıları giymeye devam ederseniz nasır tedavi olmaz. Altta yatan problemi tedavi ettikten sonra nasırı cerrahi olarak çıkarıp kapatmak en radikal çözümüdür. Burada önemli olan bir plastik cerrahi uzmanının, yani deri cerrahisi uzmanının nasırın boyutunu, büyüklüğünü doğru hesaplaması gerekmektedir ve diğer branşlarla ortak çalışması gerekmektedir. Ben bir plastik cerrah olarak sizlere bugün bir nasır tedavisini sunmak istiyorum. Bu gördüğünüz hastamız altmış yaşında ve son iki yıldır ayağındaki bu nasır ağrısıyla bir sürü tedaviler denemiş ve bir türlü bu ağrıdan ve bu nasırdan kurtulamamıştır. Bundan ötürü kliniğimize başvurmuştur ve nasırı tamamen çıkarmışızdır ve çıkardıktan sonra oraya dikiş attık ve bu gördüğünüzde bir ay sonraki görünümü. Görüldüğü üzere nasır doğru bir tedaviyle tedavi edilebilir.
O yüzden korkmayın arkadaşlar, nasırla başa çıkabiliriz. Eğer uzman doktor görüşü alırsanız nasır aslında kötü bir durum değildir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.